Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'un karanlık sokaklarının tekrar hızlandığı günlere gidiyoruz. Geçtiğimiz ayın 31'inde Daltonlar ve Casperlar arasında Bahçelievler'de yaşanan kanlı olayları, iki çetenin hastane basıp silahların patladığı çatışmaları ve bu karanlık hesaplaşmanın perde arkasını sizlere anlatacağız. Gece yarısı İstanbul Bahçelievler'de ardı ardına patlayan iki saldırı, saat 00'da Mahmutbey Caddesi'nde motosikletli iki saldırgan kaldırımda yürüyen bir gruba ateş açtı. Bu saldırıda bir kişi öldü, bir kişi ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. İlk saldırının yankıları henüz dinmemişken saat 02.30'da Bahçelievler Devlet Hastanesi önünde ikinci bir saldırı gerçekleşti. Uzun namlulu silahlarla hastaneye doğru açılan ateşte birisi polis, birisi jandarma, birisi güvenlik görevlisi ve iki hasta yakını olmak üzere toplam 5 kişi yaralandı. Bu iki olayın bağlantılı olduğu kısa sürede anlaşıldı. Soruşturma derinleştikçe olayın perde arkasında Daltonlar ve Casperlar adındaki iki çete grubunun kanlı hesaplaşması olduğu ortaya çıktı. Daltonlar ve Casperlar, İstanbul Bahçelievler bölgesinde güç mücadelesine girişmiş iki düşman çete. Her şey Daltonların Casperlar üyesi Yunus E. Yimaraş Elbistan'da öldürmesiyle başladı. Bu saldırının ardından Casperlar 4 gün sonra misilleme yaptı. Daltonların lider kadrosundaki Timocan'ın kuzeni Ercan Kaptan'ı Bahçelievler Şirinevler'de öldürdüler. Yaralı olarak Bahçelievler Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Ercan Kaptan ne yazık ki burada hayatını kaybetti. Daltonlar çetesi, kaptanın ölümünden hastaneyi sorumlu tutarak silahlarıyla hastaneyi bastı ve ortalık adeta cehenneme döndü. Bahçelievler Devlet Hastanesi önünde gerçekleşen bu ikinci saldırı, iki grup arasındaki husumetin nedenli derin olduğunu gösteriyor. Uzun namlulu silahlarla yapılan saldırıda hastane önünde bekleyen bir polis memuru, bir jandarma, bir güvenlik görevlisi ve iki sivil yaralandı. Neyse ki yaralıların hayati tehlikeleri bulunmuyor. Ancak saldırganlar geldikleri araçla olay yerinden hızla kaçtı ve araç terk edilmiş halde bulundu. Bu saldırılar sonrası İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada olayın nedenli ciddi ve tehlikeli olduğu vurgulandı. Soruşturma ise genişletilerek devam ediyor ve yakalanan şüpheliler üzerinde derinleştiriliyor. Bu olayların altında yatan bir başka gerçek ise Casperlar çetesinin lideri Hamuş Atız'ın İtalya'da tutuklanan Barış Boyun'a yakın bir isim olması. Casperlar ve Daltonlar arasındaki husumet aslında Barış Boyun grubu ile Daltonlar arasındaki büyük çekişmenin bir uzantısı.
Bu çeteler arasındaki savaşın daha da büyüyeceği ve İstanbul sokaklarında yeni çatışmalara sebep olabileceği söylentileri yayılıyor. Peki sizce bu hesaplaşma nasıl sonuçlanacak? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu olayların altında yatan bir başka gerçek ise Casperlar çetesinin lideri Hamuş Atız'ın İtalya'da tutuklanan Barış Boyun'a yakın bir isim olması. Casperlar ve Daltonlar arasındaki husumet aslında Barış Boyun grubu ile Daltonlar arasındaki büyük çekişmenin bir uzantısı. Siirtli Naci grubuna bağlı Ersin Gözgün'ün desteklediği Hamuş Atız isimli kişinin ve Ersin Gözgün'ün Kürtçü oldukları herkes tarafından biliniyordu. Fakat askere ve polise sığınmanız sizi kurtarmayacak gibi paylaşımlar yapmalarını da kimse hoş karşılamadı. Gereksiz yere masum kişileri öldürmeye başladılar. Bu sırada ise olaylara bağlı TikTok'ta yine paylaşım savaşları başladı. Hamuş Atız Barış Boyun'un iddianamelerinde de Barış Boyun'la tapesi olan bir isim, aynı zamanda Süleyman Doğan, Sedat San ve diğer Casperlar çetesi üyeleriyle birlikte uzun süredir Daltonlar çetesiyle münakaşa halinde olan bir grup. Geçtiğimiz günlerde Timocan'ın öldürttüğü iddia edilen Hakan Çağlar ise bu gruba mensuptu ve bu olaydan sonra da Ercan Kaptan cinayeti işlendi. Nasıl oluyor da gencecik çocuklar bu işlerden canlarını verecek kadar zarar görüyorlar hiç anlamıyoruz. Kimin eli, kimin cebinde, kim kimle düşman hiç anlaşılmıyor. Şimdi ise geçiyoruz. Videomuzun ikinci kısmına, olayların perde arkası kısmında yaşananlara bakalım. Siirtli Naci, Barış Boyun ile düşman ama Ersin, Gözgü ve Hamuş ile arası iyi. Hamuş'un Barış'la iyi, Berat'la kötü. Berat'ın Naci ile iyi ama Barış'la ve Hamuş'la ve Ersin'le kötü. Ersin'in hepsiyle arası iyi ama Naci'nin adamını silahsız yakalayıp öldürmüş. Evet, farkındayım, yılan hikayesi gibi ama Siirtli, Naci grubuna bağlı Ersin, Gözgü'nün desteklediği Hamuş, Atız isimli kişinin ve Ersin Gözgü'nün Kürtçü oldukları herkes tarafından biliniyordu. Fakat askere ve polise sığınmanız sizi kurtarmayacak gibi paylaşımlar yapmalarını da kimse hoş karşılamadı. Gereksiz yere masum kişileri öldürmeye başladılar. Bu sırada ise olaylara bağlı TikTok'ta yine paylaşım savaşları başladı. Hamuş Atız Barış Boyun'un iddianamelerinde de Barış Boyun'la TP'si olan bir isim, aynı zamanda Süleyman Doğan, Sedat San ve diğer Casperlar çetesi üyeleriyle birlikte uzun süredir Daltonlar çetesiyle münakaşa halinde olan bir grup.
Geçtiğimiz günlerde Timocan'ın öldürttüğü iddia edilen Hakan Çağlar ise bu gruba mensuptu ve bu olaydan sonra da Ercan Kaptan cinayeti işlendi. Nasıl oluyor da gencecik çocuklar bu işlerden canlarını verecek kadar zarar görüyorlar, hiç anlamıyoruz. Ortalık tam sakinlemiş, cinayetler azalmışken tekrardan Timocan Hakan Çağlar olayı yaşandı. Hakan Çağlar diye bahsedilen Yunus Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde Hasankendi mahallesinde yol kenarında oturan 20 yaşındaki Yunus'a ticari taksiden kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce silahla ateş açıldı. Olay sonucunda Yunus hayatını kaybetti. Jandarma ekipleri saldırıyla ilgili taksi şoförü ile iki şüpheliyi gözaltına aldı. Öldürülen kişi Casperlar çetesine mensup Hakan Çağlar kod isimli Yunus'tu. Timocan'ın çocukluk arkadaşı olan bu kişi öldürüldükten sonra Casperlar çetesi intikam için Timocan'ın kuzeni Ercan Kaptan'ı gözlerine kesti ve atağa geçtiler. İlk saldırı ilçedeki Mahmut Bey Caddesi'nde gerçekleşti. Saat 00'da yaşanan olayda 3 kişi kaldırımda yürüdükleri sırada arkalarında gelen motosikletli kasklı 2 kişi silahla ateş etmeye başladı. Kaldırımdaki kişiler olay yerinden kaçarken o sırada aynı noktada olan motosikletteki 2 kişi kurşunların hedefi oldu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri motosikletteki 2 kişiden birinin yaşamını yitirdiği belirlerken bir kişi de yaralı olarak ambulansla hastaneye götürüldü. Bu olaylar yaşandıktan saatler sonra ise acil servis bölümünün önüne gelen kimliği belirlenemeyen kişiler hastaneye doğru ateş açtı. Açılan ateşte o sırada dışarıda bulunan bir hastane polisi, bir hastanede görevli jandarma, bir hastane güvenlik görevlisi ve ikisi hasta yakını olmak üzere 5 kişi yaralandı. Yaralılar hastanede tedaviye alınırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Saldırı sonrası acil servisin camlarına çok sayıda kurşun isabet ederken hastanede geniş çaplı güvenlik önlemi alındı. Tedbir amaçlı olay yerine çok sayıda polis özel harekat ile çevik kuvvet ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerinin kaçan saldırganları tespit edip yakalamak için başlattığı çalışmaları neticelendirdi ve valilik tarafından bir açıklama yapılmıştır. Valiliğin açıklaması şöyle. İstanbul Valiliğinden yapılana açıklamada 31 Ağustos 2024 Cumartesi günü saat 2.50 sıralarında Bahçelievler Devlet Hastanesi önünde bekleyenlere yönelik silahlı saldırı gerçekleştirilmiştir. Olay yerine araçla gelen saldırganların açtığı ateşte biri polis memuru, biri jandarma personeli, biri özel güvenlik personeli, ikisi de sivil vatandaş olmak üzere 5 kişi yaralanmıştır. Yaralılar tedavi altına alınırken hayati tehlikeleri bulunmamaktadır. Saldırganlar olay yerinden geldikleri araçla kaçarken saldırıda kullanılan araç Yeni Bosna'da terk edilmiş halde bulunmuştur.
Şahısların yakalanması için başlatılan geniş çaplı soruşturma devam etmektedir denildi. Yani anlayacağınız tekrardan dirilen sokak savaşlarında geçen hafta Bahçelievler Devlet Hastanesi'ne uzun namlulu silahlarla düzenlenen saldırının altında Daltonlar ve Casperlar adındaki iki çetenin savaşı çıktı. İki çete grubu arasında yaşanan hesaplaşmada bir hafta içinde iki kişi öldü. Liderliğini Hamuş Atız'ın yaptığı Casperlar çetesinin iki üyesi öldürüldü. Casperlar da Daltonların yöneticisinin kuzeni Ercan Kaplan'ı Bahçelievler'de öldürdü. Hastanede tedavi altına alınan Ercan Kaptan hayatını kaybetti. Kaptanın yaşamını yitirdiği hastanenin acil servis girişi ise saat 2.30 sıralarında uzun namlulu silahlarla kurşun yağmuruna tutuldu. Saldırıda hastane önündeki bir polis, bir jandarma ve bir güvenlik görevlisiyle iki hasta yakını yaralandı. Bu insanlar kendilerini bir şey sanmaya devam ederek masum kişilerin ölümüne ve yaralanmasına sebep olacak kadar artık kendilerini bir bok sanmaya başladılar. Şahsen devletimizin bu hainlere bir an önce gerekeni yapması gerekir. Şimdi bana taraf tutuyorsun diyenler olacaktır ama Casperlar denilen bu vandal asker ve polis katili çetenin başının ezilmesi gerekir. Bu saldırıyı gerçekten Casperlar mı yaptı yoksa Daltonlar mı yaptı ne kadar belli olmasa da sizlere TikTok üzerinden bu konuyla alakalı yapılan tüm paylaşımları ise videomuzun son bölümünde paylaşacağız. Konuyla alakalı fikirlerinizi merak ediyoruz. Yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın.